Başkanım nasılsınız?
Merhabalar başkanım.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Buyurun.
Vekilim hoş geldiniz. Sağ olun böyle. Evet. Vekilim nasılsınız? Sağ olun. Nasılsınız başkanım? Hoş geldiniz. Evet. Ben baş.
Buyurun başkanım.
Peki. Evet. Çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, kıymetli grup başkanımız, aynı zamanda önümüzdeki kurultayda genel başkan adaylığını açıklayan değerli dostum, çok kıymetli yol arkadaşımız Sayın Özgür Özel, yine değerli milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz ile birlikte bizi ziyarete geldiler. Ama sanırım temel ziyaret noktası ben değildim bugün anladığım <laughs> kadarıyla. İl başkanımızı tabii ziyaret görüyorum, örgüt ziyaretleri de yapıyorsunuz.
Hayırlısı olsun ziyaretine geldim.
Ama elbette biz zaten hani Sayın Başkanımızla istişare halinde olan, çok fikirlerimizi paylaştığımız ve birbirimizi bu anlamda beslediğimiz, güçlendirdiğimiz dönem dönem özellikle genel seçim sonrası da yoğun bir temas yaşadığımız yol arkadaşımız. Elbette daha öncesinde de benzeri yoğunlukta her konuyu tartışan, müzakere eden bir yakınlığımız ve dostluğumuz söz konusuydu. Ama daha da ötesi partimizin çok değerli grup başkan vekiliydi. Son dönemde de Sayın Genel Başkanımızın genel seçim sonrası konumu gereği grup başkanımız mecliste. Bu bakımdan İstanbul Büyükşehir Belediye'mizi ziyareti bizi oldukça mutlu etmiştir. Bugün binamız oldukça yoğun. Hem biraz önce Türk İş Genel Başkanı buradaydı. Çünkü bütün 3 sendikayla da Sayın Başkanım, 3 sendikayla da bütün toplu iş sözleşmelerimizi biz bitirdik.
Hayırlısı.
Şükürler olsun ki hani bir sorun yaşamadan bitirdik. Dolayısıyla Türk İş de bu teşekkür amaçlı ziyaretimize geldi. Yine bir kısım yabancı misyon şefleri ziyaretimizdeydi. Aynı zamanda bugün meclis günü. Dolayısıyla yoğun bir meclis trafiği var. Malum Sayın Başkanım, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi Türkiye'nin en büyük ikinci meclisi. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sonraki En büyük meclis. Dolayısıyla onda yoğunluğu var. Böyle bir yoğun trafiğin içinde sizi burada ayrıca görmek bizi mutlu etti. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sefalar getirdiniz. Bütün dostlarımızın, vekillerimizin, parti meclis üyelerimizin de ayaklarına sağlık.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. 15 Eylül günü önümüzdeki kurultayda genel başkan adaylığı noktasındaki irademizi açıkladığımızdan beri illeri ziyaret ediyoruz. İl kongrelerine katılıyoruz. Katılamadığımız il kongrelerine de daha sonra hayırlısı olsun ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. İstanbul İl Kongremize katılamamıştık. İl Başkanım bütün Türkiye'nin çok dikkatle izlediği bir kongreydi. Biz de çok dikkatle izledik. Biraz önce de değerlendirdik. Sonuçları açısından da çok mühim. Ben sayısal ve yarattığı Türkiye'deki psikolojik sonuçlarının dışında ortaya koyduğu profili çok önemsiyorum. Daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki görevini büyük bir başarıyla yapmış, takdir toplamış, 40'lı yaşlarında yeni bir göreve talep açan ve kampanyasında da bu görevi nasıl yapacağını ve İstanbul'u, İstanbul İl Başkanlığı'nı nasıl iyi yöneteceğini anlatan bir aday seçildi. Bu çok kıymetlidir. CHP kongrelerinden gerilim bekleyenlerin, CHP kongrelerinden farklı sonuçlar bekleyenlerin hevesleri kursaklarında kaldı. Genç, dinamik bir ekip seçildi. Adaşım olması münasebetiyle de ayrı bir memnuniyetim var ve Özgür Başkan'ı ziyaret etmek istedik. Tabii biz bu ziyaretlerimizde il başkanlığını ziyaret ettiğimizde orada eğer belediyemiz varsa belediye başkanlarımızla da mutlaka bir araya geliyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ziyarette bulunmak hem aday sıfatıyla hem Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı sıfatıyla benim için de büyük bir keyif. Şöyle bir başka mutluluğum da var. Bir heyetle birlikteyiz. Heyetin en yaşlısı benim başkanım. <laughs> O yüzden arkadaşlarımız bugünkü ziyareti genç arkadaşlarımızla, kadın arkadaşlarımızla birlikte yaparken yolda fark ettik ki heyetin en yaşlısı benim. Bu kamuoyundaki beklentilerle uyumlu bir heyet teşekkül etmiş oldu. Gelirken dilek tuttuk yolda. Ne dileyelim? Saraçhane'ye doğru yaklaşırken dedik ki 1 Nisan günü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis çoğunluğunu da sağlamış, bugüne kadar elini kolunu bağlayan bütün engellerden kurtulmuş, İstanbul'u büyük bir farkla kazanmış Ekrem İmamoğlu'nu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak bir kahvesini içmeyi dilek olarak tuttuk. Ümit ediyoruz 1 Nisan'da o ziyareti gerçekleştirme imkanımız olur. Biz Sizin İstanbul Büyükşehir'i aldığınız günden beri İstanbul'da yaptıklarınızı zaman zaman mecliste övünerek anlattık. Zaman zaman size yapılan haksızlıklara buradaki kadrolardan aldığımız hızlı bilgilerle verdiğimiz yanıtlarda hiç mahcup olmadık. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir hakkında bir raporlama çalışmasını yaptığını söyleyen bir arkadaş şöyle bir şey söyledi. Yani çok özetle şöyle söyleyeyim dedi. Yarı bütçeyle iki katı iş yapmışlar. Nasıl yapmışlar bilemedik dedi. Tabii bu anlamda hem sizi hem İstanbul'a vaat ettiğiniz gibi İstanbul'u israfsız, İstanbul'u yolsuzluktan uzak, İstanbul'u İstanbul'un çıkarlarına yönelik olarak yönettiniz. Birilerini bu çok rahatsız ediyor ama biz biliyoruz ki bu hem İstanbullu tarafından takdir görüyor hem de sizinle aynı partide siyaset yapan bizlerin göğsünü kabartıyor. Biz bir kez daha bütün ekibimiz adına size teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Arkadaşlar varsa 2-3 soru alalım hemen. Daha sonra çıkacağız.
Aslında görüşmenizin ardından hani biz düşünmüştük ama daha önce de gündeme gelmiştir.
Teşekkür.
Şimdi değişim...
Başkanımız hazır cevap. Ben de fena sayılmam. Onun için şimdi sorarsanız hallederiz yani, sorun yok.
Şöyle rahatlıkla sorayım. Efendim, İstanbul'daki sonucun siz de değindiniz. Matematiksel olarak da bir karşılığı olacak mı olmayacak mı? En çok merak edilen o. Bir kurultayda İstanbul'da değişim rüzgarı Ankara'ya kurultaya nasıl ulaşır? Bir de ittifak, malum İstanbul için ittifakın önemine her ikiniz de değiniyorsunuz. Bu konuya ilişkin de bundan sonra nasıl bir yol haritası olacak önünüzde ittifaka dair?
Benimki kısa, onun için isterseniz başkanım ben kısa bir cevap vereyim.
Buyurun başkanım. Buyurun.
Partimizin olağan süreçleri bunlar. Mahalle, ilçe, il ve kurultay. Evet, bazen arzu etmediğimiz anlar yaşanabilir. Bu doğaldır. Kolay değil çünkü böyle bir ülkenin demokrasiyi ne yazık ki belli kanallarında olması gereken hatlarından uzaklaştırdığı bu dönemde hala demokrasiyi koruma mücadelesi veren bir siyasi partinin içerisinde de arzu etmediğimiz manzaralar yaşanabiliyor. Ama her yönüyle çok güçlü bir demokrasi iradesi konuyor partimizde. Son İstanbul il seçimi de bunlardan bence bir tanesi, önemli bir tanesi. Zira hani arkadaşlarımın ifadesine göre 10 bine yakın insan orada bizimle bir kongre temaşasını gösterdi ve yaşadı. Bu çok özel bir durum. O bakımdan bu seçimin elbette ki Türkiye'ye dönük sonuçları olur. İstanbul Türkiye'nin her noktadaki lokomotif gücüdür. Buradaki siyasi sonuçlar yorumlanacaktır. Ülke yorumlayacaktır. Bırakın Cumhuriyet Halk Partisi'ni.
Bu bağlamda tabii ki kurultayda etki edecek sonuçları olur. Normaldir de. Ama hani şunu söyleyeyim, biz her zaman şunu önemsiyoruz. Parti içindeki bu mücadelenin kendi içinde oluşturacağı parametrelerle taşıyacağı sonuçtan öte bizden halkın beklentisine, millet bizden ne istiyor? Memleket insanı bu ülkenin en büyük ana muhalefet partisinden, Türkiye'nin en eski, en köklü partisinden ne istiyor? Başından beri aslında iyi biliyorum ki Sayın Başkanımızın da odaklandığı mesele oydu. Bunu tartışıyor ve bu konu konuşuyoruz. Benim tek arzum var, kurultay halkımızın istediği ne var ise A'dan Z'ye onun sonucunu bize gösterecek ve o bizi daha güçlü kılacak. O güçle yerel seçimi çok güçlü bir biçimde kazanacağız ve ardından gerçekten sağlıklı bir menzil planı yaparak 2028'i, 2029'u yani 5-6 yıllık bir planla Türkiye'nin çok daha iyi noktalarına yerelden genele kavuşacağını arzu ediyorum. Benim böyle bir genel yorumla yapacağım İstanbul'un sonucu ne olacak tarifi bu başkanım.
Bizde İstanbul seçimlerinin doğurduğu en önemli sonuç İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve İstanbul'daki 14 belediyemizin, belediye başkanımızın çabalarının, gayretlerinin bir an önce İstanbullulara en doğru şekilde anlatılıp önümüzdeki 31 Mart'taki seçime doğru hem belediyelerimiz, başkanlarımız hem örgütümüzün kol kola ilerlemesi gerekiyordu. Bu sürecin başlamış olmasından dolayı büyük memnuniyet duyuyorum. Özellikle il başkanımızın ilçe başkanlığından gelmiş olması 39 ilçenin hem beklentilerini hem de nasıl birlikte çalışabileceklerini çok iyi bilen ve çok iyi tarif edebilen bir imkanı yaratacak. Bu çok önemli bir mesele. Seçimin sayısal sonuçlarıyla Ankara'da oylar sayılırken ilgileniriz. Şüphesiz seçimin doğurduğu tüm sonuçlardan memnunuz. Ama esas meselemiz bizim buradan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere belediyeyi kazanmak, 14 belediye sayısının 30'lu rakamlara çıkarılması ve İstanbul'a hizmet aşkıyla yanıp tutuşanların elini kolunu bağlayan bütün iyi çabalara belediye meclis çoğunluğuyla engel olan bu kompozisyonun değişmesidir. Bu meseleyi bu yönüyle çok önemsiyorum. İstanbul İl Başkanlığı'nda da hem İstanbul'un bütünlüğünü sağlayacak hem de genel merkezde uyumlu çalışacak genç dinamik kadrolar göreve geldiler. Biz onlarla birlikte çalışabilmek için gün sayıyoruz.
İttifak peki, yani ittifaka dönük çalışmalar, çünkü İYİ Parti'den de istifalar da gündeme geldi bu süre zarfında.
Onu şöyle ifade edeyim. Şüphesiz hani eğri oturup doğru konuşmak gerekirse Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel toplumsal algıda ittifak potansiyelinde bir zayıflama olduğuna yönelik bir algı yürüyor. Bunun hem eski ittifak ortaklarımızla, önceki ittifak ortaklarımızdan gelen açıklamalar, verilen cevaplar noktasında bir durum var. Bir de seçimden sonra seçimde imzalanan bir gizli protokolünden haberdar olan bir grup seçmenin bundan duyduğu bir rahatsızlık var. Biz bu meselelerde siyasette paradigma değişikliklerinin, önemli kırılımların, bu tip sorunların aşılmasına çok önemli katkı sağlayacağını düşünüyoruz. 4 Kasım günü Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanacak bir değişimin 6 Kasım günü bütün ittifak ortaklarının ve toplumsal ittifak potansiyeline yönelik olarak çok önemli yansımaları olacaktır. Yeni bir sayfa açmaya geldiğimizi ifade etmek çok mümkün. Ayrıca bütün bu tartışmaların dışında ben Ekrem Başkan'ın o ifadesini hiç unutmam. İstanbul'u İstanbul İttifakı kazandı demişti. İstanbul İttifakı'nın kazandırdığı ve göreve getirdiği belediye başkanının bir kez daha hizmet ettiği kentte o İstanbul İttifakı'nı sağlayabilecek noktada olduğunu zaten biliyoruz. O noktada kendisinin o yetkinliği tartışma götürür bir husus değildir. Biz de hem İstanbul'a hem Türkiye'ye katkı sağlayacak ve daha büyük başarıları kazanabileceğimiz, hem bize hem ittifak ortaklarımızı hem de Türkiye daha iyi yönetilsin, belediyeler daha iyi yönetilsin diye umut taşıyan herkesi mutlu edecek ne varsa o konuya katkı sağlayacağız.
Sayın Başkan, sürekli İYİ Parti ile İstanbul'da bir araya geldiğimizde neler başarabildiğimizi gördük diyordunuz. Şimdi İstanbul İttifakı diyorsunuz. İYİ Partisiz bir İstanbul İttifakı sizin kafanızda nasıl oluşuyor, nelerden oluşuyor? Bir bunun detayını öğrenebilir miyiz? Bir de kurultayda siz de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesisiniz, biz bir aileyiz diyorsunuz. Genel başkanlık için sizin adayınız kim?
Şöyle bir kere ben Millet İttifakı kurulduğu an itibariyle de İstanbul İttifakı'yla seçimi kazanacağımızı duyurarak yola çıkmıştım. Adaylık açıklamama dönüp bakarsanız ilk andan itibaren bir İstanbul İttifakı mottosunu İstanbul'da çalıştırmıştık ve ondan hiç vazgeçmedik. İstanbul İttifakı daha sonra seçim özelinde İmamoğlu gönüllülerine, daha sonra İstanbul gönüllülerine evrildi ve hala devam ediyor ve devam edeceğini düşünüyorum her daim. O bakımdan benim bugün İstanbul İttifakı'nı yaptığım savununun içinde aslında hala Millet İttifakı da var, İYİ Parti de var.
Ya da İYİ Parti'ye oy verenler de var. Tabii ki bugün siyasi partilerin kendi iç mekanizmalarını nasıl işleteceği yönünde verdiği kararlara benim buradan yorum yapmam asla yakışmaz. Ama son ana kadar her türlü ittifak kurulabilir inancımı tekrar dile getiriyorum. Siyasetin son karar verilene kadar kendi içindeki değişkenlere göre bir takım kararları organize etme gücüne sahip olduğunu en iyi basın mensupları olarak sizler bilirsiniz. O bakımdan ben o ihtimal bitmeden sanki tekrar İYİ Partili ittifak yapılmayacakmış gibi vesaire gibi yorumlara asla girmem. Benim bahsettiğim İstanbul İttifakı da devam ediyor. Diğer ittifakların İYİ Parti içinde olmak kaydıyla oluşabilme ihtimali de halen canlılığını koruyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin ailesinin güçlü bir ferdi olarak kendini Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olması noktasında da her zaman en doğru yapma konusunda vazifeli, sorumlu bir kişi olarak söylüyorum ki bu iktidarı hem yerelde hem genelde elde etmemiz için bizim ihtiyacımız olan şey bu önümüzdeki kurultayda değişimdir ve ona dönük atılan adımlardır. Süreci birlikte takip ediyoruz. Şu anda adaylığını açıklayan ve bu sürece talip olduğunu söyleyen Sayın Özgür Özel Grup Başkanımız var. O güne kadar adaylıklar nasıl oluşur bakarız, ederiz, inceleriz. Günü geldiğinde oturur en doğru kararı kurultay delegeli olarak hep beraber veririz.
Efendim benim bir sorum var Sayın Özgür Özel'e ve aynı zamanda bir tane size ama ilk Özgür Bey'e sormak istiyorum. Çok şaşalı bir kongre tabiri caizse geride bıraktı İstanbul ve kongrenin öne çıkan ismi malum diğer aday Cemal Can Polat oldu. Sayın Cemal Can Polat'ın açıklamaları hakkında neler söylemek istersiniz? Efendim size olan sorum da şu, Gökhan Günaydın daha önce bir televizyon kanalında Cemal Can Polat'ın size ben değişimcilerin adayı olmak istediğini söyledi. Siz Cemal Can Polat'la görüştünüz mü? Ondan size böyle bir talep geldi mi?
Sayın Cemal Can Polat'la ben Haziran'ın ortasından itibaren belki 30'a yakın görüştüm. Yani bir defa değil 30 defa görüştüm. Hani madem sordunuz şunu söyleyeyim. O mikrofonda dile getirdiklerinin binde birini bana söyleseydi 30 toplantının içerisinde binde birini söyleseydi orada söylediklerini ya zaten söylemişti diye belki makul karşılardım. Bu kadar cevap.
Ben şöyle söyleyeyim, Sayın Başkan da hatırlattı. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve ikinci Büyük Meclis'te İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi. Bizim kongremizde aile içindeki bir rekabette kullanılan ifadeler her iki meclisin gündemine giriyorsa orada bir yanlış yapılmış demektir. Bunun dışında bir değerlendirmeye gerek yok.